Bizden bu kadar hocam. Size kolay gelsin.
Sağ ol Emrah. Evet Mazlum. Hazırsan başlayalım artık.
İyiyim ben ya. Niye geldik ki buraya?
Aa, Mazlum sakin olacaksın. Pansuman yapacaklar, dikiş atacaklar, sonra da bırakacaklar. Bak korkacak bir şey yok. Tamam mı? Ha? Konuştuğumuz gibi.
Ne korkması ya? <laughs> Güldürme beni Selin. Ben mi korkacağım?
Ha?
Hem yanımda sen varsın.
Hı, tamam.
Hiçbir şeyden korkmam ki. <laughs>
Ha? Aferin sana.
Evet, başlıyoruz.
Sen kafanı böyle öne doğru çevir de rahat yapsın doktor, tamam mı?
Aa, ne yapıyorsun be?
Aa, aa, Mazlum,
Aa,
Az kaldı.
aa, çok sıkıyorsun elimi.
Az kaldı, sık dişini.
Tamam, aa! Aa!
Allah! Ne yapıyorsun be?